Hayır!
Şimdi ananı
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Easy go.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey oyunu oynuyoruz. Bayağı zeka gerektiren, aşırı parkur gerektiren bir oyun oynuyoruz. O kadar gıcık ki, o kadar stres eden bir şey ki. Zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Neyse, bugün yanımda Hayrettin var.
Evet arkadaşlar, haber? Bugün sizlerle birlikte Yengeç Gamer'la birlikte video çekeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ne olur abone olun arkadaşlar. Abone olunca bak belki diğer kanallarda paranız gidebilir. Emin değilim. Benimki hiç virüsüz, hiç bir tane virüs yok. O kadar 1 liranız gitmiyor. 0 kuruş. Bakın hiç paranız gitmiyor. Ne olur abone olun. Hiçbir şeyiniz eksilmeyeceğine yemin ederim. O abone ol tuşuna basınca hiçbir paranız gitmeyeceğinize yemin ederim. Tamam, hadi başlayalım. İlk bölüm. Durun bir dakika arkadaşlar. Ayarlardan şey çok kötü ses var. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Oyun efsane yalnız oyun. Ben böyle oyunlarda çok iyiyimdir. Şimdi ilk başta böyle büyük bir şeyiz. Oğlum oyun pikselleri biraz kötüymüş lan. O delikten geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi fuck you man, bu ne? Oğlum çok gıcık bir şey. Aa, düşmek var. Tamam, tekrar. Aa, dur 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 dur. Ha, şimdi oldu galiba. Aynen. Böyle. Şöyle. Ha, şimdi oldu. Birinci bölüm böyleyse sonraki bölüm nedir lan? Oğlum. Aa, orada lan oyun niye kendi kendine gitti arkadaşlar? Ben yapmadım. Bu tuş ne? Aha. Açtı. Çarpıya basarsam ne olur? <gasps> Bakın buna basın. Bakalım. Aa, hadi artık. Bir dakika. Tam. Buradan geçmek nasıl lan? Buna dik bir şekilde mi oturacağız?
Aynen.
Bu çarpıya dik geleceğiz. Oğlum bu ne lan? Sola doğru git. Ha, adam. Tamam. Oğlum rastgele attım, kafadan tuttu. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Hayır! Ha, Hayrettin öğretti. Tamam. Hayrettin çok zekisin la oğlum bu konularda. Tamamdır.
Lan ağzına ederim. Heh, oldu. Oğlum oyun çok zor. Arkadaşlar.
Bir de oyun bizim paramız olmadığı için tersten basıyoruz.
Yani. Oha oğlum, böyle bir oyun mu var? Oğlum. Ha evet. Evet, bu kadar zekiyim ben arkadaşlar yani. Övünmek gibi olmasın ama ben çok yani. Evet, böyle geçtik burayı. Oo bak. Pis yam yam. Yam yam herif. Ananı! Bakın bakın, o yıldızı öyle almayacağız. Şöyle gideceğiz. Abi bu ne lan? Evet evet evet.
Ne? Aa!
Abi bu ne? Oh, oh, çok zekiyim. Alkış alkış lütfen. Övünmek gibi olmasın ama ben çok yani. Bunun sarı bloklar ne işe yarıyor lan? Aa! Tekrar geldim. Aa! Tekrar geldim. Bir daha düşmeyeceğim. Beyniniz yanmasın lütfen. Ha, çok ilginç bu sarı şeyler. Arkadaşlar bu sarı şeyler ne lan? Aa! Böyle doğuyoruz.
Deliyorlar. Üstünde dik bir şekilde duramıyorsun. Onlardan yanmıyor.
Aa, harbi. Bak o sıkıntı. İyi ki söyledin Hayro. Şimdi. Hah, tamam. Şöyle yatalım, yuvarlanalım.
Onlara dik bir şekilde gel.
Oo bak arkadaşlar, ben çok zekiyim. Evet evet evet. Oo, disco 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 zık zık, tamamdır. Daha sonra köpek. Şimdi evet. Oo bak kardeşim, şekil yapıyorsun.
Hı?
What da zaten açık. Şöyle. Ananı!
Aa,
Hadi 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 hadi. Oha, oyunun bakına bak. Oğlum tuşlara öyle basıyorum ki şu anda Hayrettin küfür ediyor.
<laughs> Oğlum.
Buraya ha evet. Şurada yapmamız gerek onu. Bunu yapıyordum bir saattir. Aa bak sıkıntı. Hii, gelmiyor.
Ya yok.
Şimdi laciverde bu. <gasps> Lacivert şimdi ananı laciverde boyadım.
Ama bu arada
Oğlum çok şey lan.
demiştim.
Ya oğlum onu bilmeyen mi var? Has. Şöyle. Bir blok geri. Hah şimdi oldu. Çok iyi. Aa. Az. Oğlum beyin yakıyor arkadaşlar. Yok bir uzun süre oynayınca IQ seviyeniz düşüyor.
Evet, IQ testi yapın arkadaşlar bu oyunu oynayın.
Bu oyunu oynadıktan sonra IQ'nuz biraz şey... Özürlü aptal gerizekalı olabilirsiniz bu oyunu oynadıktan sonra. Evet. Oğlum yanıma otursana. Hah evet. Şimdi şöyle yapalım. Olmadı.
Sağa git. Bir daha.
Oğlum çok zor lan. Tekrar bilerek atladım.
Sen oradan öyle geç, sen oradan öyle geç.
Hayır! Hadi oğlum ne olur eziyet etme bana. Ben sana ne yaptım?
Yavaş git. Hı.
Sessiz sikici.
Hadi. Hı. Oradan, bak oradan, hı, oradan.
Bakın. Şimdi bunu güzel bir şekilde yapmamız gerek. Artık 5! 100! Evet!
Ve daha 31.
Bunu başarabilirim. Evet, son bir 10 elimiz kaldı. Dırırın. Neden? Şunu alalım. <gasps> Oğlum beynim yanmaya başlıyor oğlum. Kare olarak görüyorum. <laughs> Hayrettin, kare olarak görüyorum dikdörtgenleri. Ya oğlum delirtmeyin lan. Ya Allah.
Arkadaşlar IQ seviyem düştü.
Hayır.
Ha oradan onu öyle alma. Hı? Hı? Hayır.
Hayır Melih. Aa! Hayrettin salağı.
Neden ben? Tamam şuradan şuraya geçmeye çalışsın.
Birazdan delireceğim. Birazdan <laughs> oğlum zekan mı var?
What?
Oğlum ne olur ne olur bir şey olma. Ne olur bir şey olma.
IQ seviyen 0.
Abi şu anda ne yapacağımı şaşırdım. Çok mutluyum. Abi. Abi ne olur bir şey olma.
Salak. Bak.
Aa dur sen bir. Oğlum bu ne? Oğlum. Oğlum. Korkuyorum. Kafatasında sıkıntılar kurşun döküyorlar kulaklarıma. Oğlum bu ne ya?
Bir sır arıyorum mezarlıklarda, ölülerle bunun için gezerim. Güneşten ve nurdan bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Aa!
Muhteşem, muhteşem. Gerçekten harika bir enstantane, harika bir trans hali. Fatih, bunu kaçırdın evladım çünkü İstanbul'da.
Hayır!
Şimdi ananın ağzına
Şimdi ananı laciverde boyadım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmemesini istiyoruz. Ne olur gelmesin. Ne olur arkadaşlar gelmesin. Ne olur beğenmeyin.
Aşağıdan videoyu beğen.
Beğenmeyin, beğenmesin.
Beğenmeyin.
Oğlum beynim yanıyor. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı hakikaten. Aşağıdan videoyu ne olur beğenin. Abone olmayı sakın unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beni izleyin ve takipte kalın. Bay bay.